Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde serbest yüzey menüsünden sey yama komutunu tanıtacağım. Bu komut belli bir sınırlar içerisinde yüzeyimizi oluşturmak amacıyla kullandığımız bir komuttur. Şekil menüsüne geliyorum. Taslak ekle dedim. X Y düzlemine çizim açıyorum. Dikdörtgen komutumu alarak çizimden çıkıyorum. Uzat komutunu kullanıyorum. Burada simetrik özelliğimi kullanıyorum her iki tarafa doğru. Ve en alta gelip her iki tarafı açık dediğim zaman ise hem başlangıç hem de bitiş noktasındaki yüzeylerimi kaldırmış olacak. Gördüğünüz gibi sadece yan duvarlardan oluşan bir dikdörtgenimi oluşturdum. Serbest yüzey menüsüne geliyorum. Buradan sey yama komutuna geldim. Sınırlarımı gördüğünüz gibi benden bir sınır belirlememi istiyor. Sınırlarımı seçiyorum. Ve burada ön izlemede olduğu gibi yeşil renkte saydam olarak görünen yüzeyimi oluşturuyor. Burada U ve V dereceleri bizim yatayda, yani yüzeyimizin düzgünlüğünü belirlemek amacıyla, netliğini, düzgün bir şekilde olmasını belirlemek amacıyla kullandığımız bir değerdir. U'da dediğim zaman ise yatayda, V'de dediğim zaman ise dikeyde oluşturan derecelerimdir ve bu derecelere göre yüzeyimin düzgünlüğünü, netliğini daha iyi ayarlamış oluyorum. Burada S ayarlarından yaylanma ve büküm direncinin nokta komutuna geldiğim zaman göstermiş olacağım size. Yine sınırda teğet dediğim zaman ise gördüğünüz gibi sınırıma teğet bir şekilde olduğunu, yani kenarlarıma teğet olarak olduğunu göstermiş oluyor. Teğet ekle dediğim zaman ise herhangi bir kenarımı seçiyorum ve o kenarın nesnesini seçtiğim zaman gördüğünüz gibi bana konumunun ya da teğet mi olacağını göstermiş oluyor. Yani yüzeyim buraya teğet bir şekilde işlem yapmış oluyor. Buradan sıklığını belirtiniz dediğim zaman ise yine sıklığını, yoğunluğunu, yani yüzeyimin kenarlara doğru yoğunluğunu ayarlamış oluyorum. Yine aynı şekilde tekrarlanmalı da öyle. Yön dediğim zaman ise yönünü belirlemiş oluyorum. Şekilleri birleştir dediğim zaman ise gördüğünüz gibi şeklimi seçiyorum ve yapmış olduğum yüzeyi şeklimle birleştirerek tek bir yüzey olarak göstermiş oluyor. Sınır eğrilerini koru dediğim zaman ise bu sınırlarımı korumuş oluyor. OK'lediğim anda gördüğünüz gibi yüzeyimi oluşturdum. Komutumu siliyorum. Çizgisel menüsünden nokta komutumu aldım. Sağ tıklayıp offset diyorum. Tam merkez noktasına yerleştiriyorum. X'te sıfır, Y'de sıfır ve Z'de iki yüz elli milimetre yukarı çıkmasını istedim. Okeyliyorum. Gördüğünüz gibi noktamı oluşturdum. Serbest yüzey menüsüne geliyorum. Sey yama dedim. Yine sınırlarımı belirliyorum. Gördüğünüz gibi sınırlarımı belirledim. Noktamı da belirlediğim anda gördüğünüz gibi noktamı belirlediğimde benim yüzeyimi gördüğünüz gibi noktaya referans alarak işlem yapmış oluyor. Yine buradan normallediğim zaman yönünü istediğim bir şekilde ayarlayabiliyorum. Yine yaylanma katsayısı dediğim zaman ise gördüğünüz gibi yüzeyimin kenarlara yaylanma katsayısını ya da büküm direncini gördüğünüz gibi belirleyebiliyorum. Yani estetik oranını bir nevi ayarlamış oluyorum. Sıfırla dediğim zaman ise standart noktalarına, verilerine gelmiş olacak. Yine teğet dediğim zaman ise sınırda teğet olduğunu gördüğünüz gibi belirleyebiliyorum. Teğet sil dediğim zaman ise buradaki kenarımı seçtiğim anda teğetim otomatik olarak benim konumlandırdığım teğetimi silmiş olacak. Burada yoğunluğunu belirttiğim zaman gördüğünüz gibi yüzeyimde kenara doğru yoğunluğunu arttırmış oluyorum. Yine tekrarlanmalarda da aynı şekilde yoğunluğunu belirtmiş oluyorum. Yön dediğim zaman ise yine gördüğünüz gibi yüzeyimin yönünü, yani yoğunluğumun yönünü ayarlamış oluyorum burada. Şekilleri yapıştır dediğimde gördüğünüz gibi yüzeyimi şekillere yapıştırmış olacak. Okeyliyorum ve gördüğünüz gibi noktama göre yüzeyimi oluşturdum. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.